GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan telefon attığımızda. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi piyasalarda dediğimiz gibi bir yanda terörle mücadele operasyonlar var. Diğer tarafta koalisyon çalışmaları, görüşmeleri ve Fed'in toplantısı. Bu hafta en çok hangi maddeden etkileniriz ve dolarda, borsada nasıl bir hareketlilik görürüz bu hafta için?
Saydığınız o üç başlık bu hafta yatırımcıların genelini yurt dışı piyasalar için oldukça, oldukça temkinli kalmak zorunda bırakacak. Öyle gözüküyor. Hangisi daha önemlidir? Yani bence bir tanesi farklı öneme sahip değil. Hepsi iç içe, üst üste geldiği için artık içinden bir tanesini öne veya arkaya almak durumu söz konusu değil. Ama şu üç başlıktan terör, askeri hareketlilik veya koalisyon veya FED, bu toplantılardan, bu görüşmelerden, bu hadiselerden bir tanesinden bir pozitif haber alabilirsek piyasada geçen haftanın o yaşanan sert kayıplarını bir miktar telafi etme imkanı veya moral bulma imkanı olacak. Ama şu ana kadar gerçekten ne koalisyon görüşmelerinden ne askeri hareketlilikten biz çok haftaya pozitif başlanabilecek bir ipucu alamadık. Hala koalisyon görüşmelerinde %50 %50 diyor siyasetçiler. Koalisyon mu erken seçim mi? Ama hala piyasanın fiyatlaması artık %51 erken seçim. Erken seçimin de artık fiyatlamalara alındığını görüyoruz. Askeri hareketlilikte bu işin bir süreç olduğu, bir iki seferlik bir şey olmadığı, NATO toplantısının çağrılmasının artık olayın boyutunun tamamen değiştiği anlamına geliyor. Bu işin ne tarafa doğru evrildiğini henüz göremiyoruz. Ama şimdilik terör hadiselerinin duyulmaması en azından herkese moral olacaktır. FED toplantısından Fed'in faiz arttırımı ile ilgili bir şeyler duymaya çalışacağız. Yani Eylül'de faiz arttırılır mı? Aralığa mı sarkar? 2016'ya mı sarkar? Sızan veya sızdırılan raporlara göre FED 25 baz puanlık bir faiz arttırımı yapacak. Bu sızdırılmış gibi gözüküyor bilinçli bir şekilde piyasaların hazırlanması için. O taraftan da baskı alıyoruz. Sayın Ekonomi Bakanı'nın da yaptığı açıklamalar vardı bu sabah. Yani Fed'in faiz arttırma meselesi gelişmekte olan ülkeler için de bir baskıcı unsur. Bu başlıklara baktığınız zaman aslında çok iyimser olamıyoruz ama piyasa haftaya fena bir açılış yapmadı. Biraz yara salma durumundayız. Temkinli ama iyimser kalma çabasındayız hala. Borsa İstanbul'da hafif bir yükseliş var. Kur tarafında tam, tam bir gevşeme göremiyoruz. Hala 2.74 seviyesindeyiz. Kurda bir gerileme görmediğimiz sürece aslında biz iç piyasada, faizlerde veya Borsa İstanbul'da yaşanan hadiseleri de çok fazla kalıcı göremeyeceğiz. Ama
Euro'da ne oldu peki Erdoğan Bey? 3.04'ün üzerini gördük.
Euro dolar paritesinde 1.10, 1.11 seviyesine çok yakınız şu anda. Euro 1.08'lere kadar düşmüştü. Bu Yunanistan meselesinin bir şekilde çözülmesi diyelim, çözülme ya gündemden düşmesi Euro'ya bir miktar güç kattı. Şu anda 1.11'ler test ediliyor. O 1.12'lerden 1.08'lere düşüşün geri alınışı yaşanıyor. Tabii Euro TL üzerinde de etkisini daha fazla hissediyoruz. Yani bugün Euro dolar TL'de 0.2'lik bir artış var. Euro TL'de %1'in üzerinde bir artış var. Bu tamamen Euro'nun uluslararası piyasalarda değer kazanmasıyla alakalı.
Evet, peki borsa 80 bin puanın üzerine tekrar çıkar mı?
Dolar da 2.70'lere doğru geriler mi?
Bu dediğiniz senaryonun gerçekleşmesi için yine sizin yayının başında saydığınız o üç başlıktan bir tanesinde iyi haberler duymalıyız. Yani eğer koalisyonla ilgili bu koalisyon görüşmelerine mesafe alınıyorsa bunun duyulmasına ihtiyaç var. Askeri hareketlilikte ne tarafa doğru gidiyoruz, NATO toplantısından ne çıkacak bunu görmeye ihtiyacımız var. Ve çarşamba akşamı doları değerli kılacak bir şeyler söyleyecek mi söylemeyecek mi? Bunları görmeden piyasanın aslında net olarak söylediği bir şey var.
Evet.
80 binin altındaysak hala tedirginiz. Kur tarafında 2.70'in üzerindeyse hala tedirginiz.
Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Erdoğan Turan telefon attığımızdaydı. Evet, piyasaların gözü hem içeride hem